The letter began, "Hello from the gutters of New York City, which are filled with dog manure, vomit, stale wine, urine and blood. Hello from the cracks in the sidewalks of New York City, and from the ants that dwell in these cracks and feed on the dried blood of the dead." It continued, "I am still here, like a spirit roaming the night, thirsty, hungry, seldom stopping to rest, anxious to please Sam."
Herkese merhaba. Bugün size birçoğunuzun bildiği Netflix platformunda yer alan Sam'in Oğulları isimli belgesele konu olmuş seri katilin gerçek hikayesini paylaşacağım. Belgesel, yetmişli yıllarda cinayet işleyen seri katil David Berkowitz'in hikayesini anlatıyor. Belgesele konu olan cinayetler bin dokuz yüz yetmiş altı yılında baş göstermeye başladı. New York'ta bir yıl boyunca silahlı saldırılar yaşandı. Bu saldırılarda toplam altı kişi öldü ve yedi kişi de ağır bir şekilde yaralandı. Bu saldırıların faili olan yirmi iki yaşındaki David Berkowitz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yakalandı ve suçunu itiraf etti. Daha sonra mahkemeye çıktı ve altı kez ömür boyu hapis cezası aldı. Ayrıca doksanlı yıllarda bu saldırıları kendi başına düzenlemediğini de söyledi. Berkowitz bu cinayetleri satanist bir tarikatın üyesi olduğu için işlediğini belirtti. İşte David Berkowitz'in emirleri bir köpekten alıyorum dediği korkunç hayat hikayesi. bin dokuz yüz elli üç yılında New York'ta dünyaya geldi. Fakat bebekken başka bir aileye evlatlık olarak verildi. Gençken birçok kundakçılık ve hırsızlık yaptı. Başı sürekli beladaydı. Bu nedenle on yedi yaşında orduya yazdırıldı. Kore Savaşı'na gitme emrini aldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ordudan ayrılıp ülkesine geri döndü ve işlediği suçlar artarak devam etmişti. İşlediği suçlar daha fazla şiddet içermeye de başladı. Uzmanlar bunun nedeninin Berkowitz'in evlatlık olduğunu öğrenmesi ve gerçek annesini bulduğu zaman da reddedilmiş olmasının neden olduğunu düşündüler. David Berkowitz yakalandıktan sonra ilk saldırısını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaptığını söyledi ve aynı yılın Noel arifesinde iki kadını bıçakladı. New York'ta işlediği dehşet saçan cinayetler ise yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde başladı. on sekiz ve on dokuz yaşlarındaki Donna Lauria ve Jody Valenti'yi silahlı saldırıda bulundu. Bu saldırıda Donna hayatını kaybetti. Jody ise ağır yaralı bir şekilde kurtuldu. Olaydan hemen sonra Jody Valenti kendine geldiği zaman Berkowitz'in eşkalini hatırladığı kadarıyla polise bildirdi. Berkowitz yaklaşık bir yıl boyunca New York'ta silahlı saldırılar düzenlemeye devam etti. Bu saldırıların hepsinde kırk dört kalibrelik bir silah kullandı. Bu silahı da birlikte askerlik yaptığı arkadaşı üzerine almıştı.
O zamanın gazeteleri katile kırk dörtlük katil lakabını taktı. Bu arada New York Polis Teşkilatı katili yakalamak için büyük bir ekip oluşturdu. Fakat bu ekip uzun bir süre faydalı olamayacaktı. Mayıs ayındaki saldırıların işlendiği yerde bir mektup bulundu. Bu mektupta katil kendisinin Sam'in oğlu olarak ifade etmişti. Ve mektupta babaları Sam'in çocuklarına çok kötü davrandığını yazıyordu. Daha sonra söz konusu cinayetleri işlediğini iddia eden bir kişi New York Daily News'in köşe yazarı olan Jimmy Breslin'e bir mektup gönderdi. Mektupta anlamsız cümleler vardı. Fakat bu mektuplar ileride yapılan araştırmalarda çok işe yarayacaktı. David Berkowitz son saldırılarını yaptığı bölgede aldığı bir park cezası yüzünden yakalanmıştı. Arabasını bir yangın musluğunun önüne park etti. Bu nedenle polis onun aracına ceza yazdı. Bu sırada polis memuru Berkowitz'in arabasının cinayetler kapsamında aradıkları bir araca benzediğini düşündü ve araştırmalarını derinleştirdi. İşlediği onca cinayet ve onlarca öldürme teşebbüsü olan katil kısa bir süre sonra park cezası yüzünden yakalanmıştı. Tutuklandıktan sonra kendisinin Sam'in oğlu olduğunu ve tüm cinayetleri işlediğini kabul etti. Sorgu sırasında cinayetleri komşusunun köpeği emrettiği için işlediğini söyledi. David Berkowitz yakalandıktan sonra New York Post gazetesine bir mektup gönderdi. Mektupta dışarıda Sam'in başka oğulları da var, Tanrı dünyaya yardım etsin yazıyordu. Ancak Berkowitz daha sonra bunun bir yalan olduğunu ve tüm cinayetleri tek başına işlediğini söyledi. Diğer yandan Berkowitz yıllar içinde anlattığı şeyleri sürekli olarak değiştirdi. Neredeyse bütün ifadeleri farklıydı. doksanlı yıllarda komşularının oğullarıyla birlikte satanist bir tarikata üye olduğunu iddia etti. Daha sonra çeşitli gazetelere gönderdiği mektuplarda farklı eyaletlerde işlenen cinayetlerin bu satanist tarikat ile bağlantılı olabileceğini söyledi. iki bin on beş yılında cezaevinden çektiği videolarda satanist tarikat iddialarını sürdürmeye devam etti. Ayrıca cinayet emirlerini bir köpekten değil, Samhain isimli bir şeytandan aldığını söyledi. Peki nedir bu Samhain? Geleneksel olarak her yıl otuz bir Ekim'den bir Kasım'a kadar kutlanılan kış mevsiminin gelmesini işaretleyen ve Azizler Günü ile birlikte Cadılar Bayramı'nın kökenini oluşturan bir Kelt dini festivalidir. Festivalin ismi eski İrlandaca Samain sözcüğüne dayanır. Bir diğer görüş ise Fomor gibi dev yaratıklardan korunmak için İrlanda yerlilerinin bu yaratıklara çocuklarını ve ürettikleri süt ile tahıllarını sunduklarına değinilmiştir. Hristiyan İrlandalı rahipler ise bu festivalleri Kelt tanrısı ile bağdaştırmışlardır. O dönemde iddiaları destekleyen şey ise saldırıların ardından çizilen robot resimlerin birbirlerinden farklı olmasıydı. Ayrıca bazı görgü tanıklarının verdikleri ifadelere göre cinayeti işleyen kişinin görüntüsü Berkowitz'e benzemiyordu. bin dokuz yüz doksan yılında soruşturma tekrar açıldı. Fakat yapılan araştırmalarda bu iddiaları destekleyecek bir kanıt bulunamadığı için soruşturmaya tekrar son verildi.
Gazeteci Maury Terry, yayın kuruluşu olan Gannett için Berkowitz'in cinayetleri ve soruşturmaları hakkında birçok makale yazdı. Terry, araştırmalarının sonucunda cinayetleri tek bir kişinin işlemediğini de iddia etti. Ayrıca tüm ulusa yayılmış bir satanist tarikatın olduğunu da öne sürdü. Bazı farklı eyaletlerde işlenmiş olan cinayetlerin bu tarikatla bağlantılı olduğuna inanmıştı. Diğer yandan bu satanist tarikatın ünlü bir seri katil olan Charles Manson'la bağlantılı olduğuna inanmıştı. Bu konuları yıllar boyunca araştıran Terry, bin dokuz yüz seksen yedide The Ultimate Evil adında bir kitap yazdı. Maury Terry, iki bin on beş yılında yaşadığı kalp rahatsızlığı sebebiyle altmış dokuz yaşındayken vefat etti. David ise cezasını çekmeye devam ediyor. Konu içerisinde yer alan Charles Manson videosuna kanal içerisinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca araştırmamızı istediğiniz kriminal vakaları ve tarih konularını yorum olarak yazabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Destek olmayı unutmayın.